Arkadaşlar devam edelim bu örneğimizi çözmeye. İsterseniz bir hatırlayalım soruyu. Sonra çözüm aşamalarının üzerinden bir hızlıca geçip devam ederiz. Elimizde aslında çok basit bir problem var ama ilk problem olduğu için, yani bu bölümlerin normal şartlarda belirttiğim gibi daha önceki koşul komutlarını dikkate aldığınızda pinlerin de fiziksel olarak orada durduğunu biliyorsunuz aslında. Bu konuyu göstermeden de aslında çözebileceğimiz bir örnekti bu ama şu andaki bilgilerimizde daha rahat çözebiliriz ve daha iyi anlayabiliriz. Fiziksel dünyaya da şu anda çünkü daha hakim olduğumuz için şu anda çözmek bizim için daha basit. İlk parçası örneğin bu butona basıldığında, yani şu BT1 ile gösterilen butona basıldığında şu okunan, buradan okunan 4 bitin 2 katını almak, bu butona basıldığında, BT2 butonuna basıldığında ise yine aynı yerden okunan verinin 3 katını almak şeklinde bir problem söz konusu ve bu okuduğumuz değeri de port 0'a yazdırıyoruz. Yani burada iki tane durum var. Bir, iki tane buton okuma işini yapmayı düşünmem lazım. Yani iki buton için ayrı ayrı okuma işi yapmam lazım. Ve de her buton okunduğunda ne yapmam gerektiğini ve basılmadıysa butona, daha doğrusu her butona basıldığında ne yapmam gerektiğini ve basılmadıysa butona da ilgili komutların normal rutin halinde devam etmesi gerektiğini kurgulamam ve bunu sağlamam lazım. B şıkkı fazla bir ilave barındırmayacak. Oraya geliriz. Yani A şıkkında belirtilen çözümün çarpma işlemleri için alt program ile sağlayınız. Hatta bir şey daha yazalım. Şu anda zamanımız olur bunu çözmeye. Az önce ben biraz dar zaman olduğu için en basit şekilde yazmıştım. Yine çok fazla bir ilave olmayacak ama en azından bir basma çekme şeklinde düşünelim. Bir de C şıkkı yazalım buraya. B şıkkındaki çözümü, yani A zaten B'dekinin benzeri ya da B A'dakinin ilavesi. Dolayısıyla B şıkkı üzerinden devam edelim. B şıkkındaki çözümde butonlara basılıp çekilmesini içerecek biçimde algoritmayı oluşturunuz. Yani bizim şu ana kadar yaptığımız çözümde ya da A ve B şıkkındaki çözümde bir ayrıntı verilmediği için ben basma çekme şeklinde yapmadım. En basit olabilecek şekilde size ilk gösterimini yapabileceğimiz türde yaptım. Dolayısıyla C şıkkında biraz daha farklı bir şey katacağız içine.
Evet, A'yı tamamlayalım, sonra diğerlerini de yaparız. Arkadaşlar, A'daki çözümde hemen hemen sona gelmiştik. Ben hızlıca bir tekrar ediyorum size. Porttan okuma işini yaptım. A'da çalışmak istiyorum. A'nın içerisine attım verimi. Üst 4 bit her ne olursa olsun. Bakın size şu denmiyor. Yani üst 4 bitte ki değeri düşünmeyin. Böyle diyebilirdi soruyu. O zaman şu satırı çıkartabilirdim ben. Bunu da isterseniz ben yanlarına yazayım. Başka bir sayfaya yazarız. Bu üst 4 bitin 0 olmasını garanti etmek ya da sağlamak için diyelim. Garanti etmek diyelim. Garanti etmek için. Yani 0 olabilir, olmayabilir. Yani ben şu anda bunu garanti ediyorum. Kesin 0 artık bu işlemden sonra. Sonra ben butona basılıp basılmadığı kontrollerini yapıyorum. Çünkü yapacağım başka bir şey yok. Zaten okudum değerimi. Butonlara basılıp basılmadığının kontrolünü yapıyorum. Port 2.0'a basılmışsa arkadaşlar, bakın dikkat edin, tekrar ediyorum. Jump bit komutu ilgili baktığınız pinin değeri 1 ise o etikete dallanır. Peki fiziksel olarak benim için buranın 1 olması ne anlama geliyor? Pull-up yapısını hatırlayın. Pull-up yapısında neydi? Bakın burada tekrar gösteriyorum size. Pull-up yapısında zaten pinin değeri basılmadıysa 1. Yani bu basılmamış olma durumuna karşılık geliyor. Yani ben komutlarım içerisinde, kodum içerisinde şu anda eğer basılmadıysa port 2.0'dan 1 okuduğumu varsayacağım. O da benim için ne anlama gelecek? Basılmamış olma durumuna karşılık gelecek ve ben kaldığım yerden devam edeceğim. Yani bu pinle ilgili işlemleri yapmayacağım. Komutlarım nelerse, algoritmamda neler varsa başka, onları yapmaya devam edeceğim. Ya da ana programımdaki diğer komutları işleyeceğim. Basitçe böyle söyleyebilirim. Dolayısıyla burayı atladım bakın. B2 diye bir yere gittim. Yine aynı mantık burada da geçerli. Diğer komuta bakıyorum. Diğer butona bakıyorum şimdi de. Buton 2'ye baktım. Yani port 2.1'e bağlı o. Buraya btn2 falan tabi yazamazsınız arkadaşlar. Onlar geçerli komutlar değil. Port hangi portun hangi pinine bağlıysa onu yazmanız gerekiyor. Çünkü bunları aynen alıp Kyle'a koyduğunuzda bunlar çalışacak halde düşünmeniz gerekiyor. Şu anda o şekilde. Port 2.1'e baktım. 1 mi? Evet, 1 ise o zaman bunun da altındaki komutların hiçbirini işlemeyeceğim. Yani bu butona da basılmamış anlamına gelir. O zaman nereye gideceğim ben? Yani bu buradan sonra da bir yere gitmem lazım, değil mi? Yani mantıken en başa dönebilirim. Ama en başa dönersem arkadaşlar bu işler, yani şu değer okuma işi zaten bir kere yapıldı. Yani sürekli mi okumak istiyorsunuz? Tabii değişik şekilde planlayabilirsiniz ama ben şöyle yapmak istiyorum. Yani buton 1 diye bir şey koyayım buraya.
Bu buton 1'e gelsin. Buton 2 olmayacak burası. Bu aksi takdirde sonsuz döngü olur. Buton 1'e gelecek. Buton 1'e geldi şu anda. Dolayısıyla ben buradan sonra tekrardan bu kontrol işlerini yapmaya devam edeceğim. Yani sizin ana programınızda başka komutlar olsaydı onları işlemeye devam edebilirdiniz. Yani burada bir genel geçer kural yok. Bu şu anda ben bunu böyle tercih ettim, böyle yazdım. Yani siz buraya atıyorum devam diye bir şey yazarsınız. Buradan devam ettirirsiniz başka komutlarınız varsa. İşin ana ekseni bu. Şimdi basılmış olma durumuna gelirsek, biz şu anda hep basılmamış olma durumuna baktık. Yani basılmamış olma durumunda buna basılmadı, geldim buraya. Buna da basılmadı, o zaman tekrardan başa geldim. Tabi bir de burada bir end komutum olacak benim en sonda. Peki buna basıldıysa, yani geldim buraya port 2.0. 1 değil, demek ki basılmış. O zaman bu etikete gitme şansım yok. Jump bit port 2.0 basılmış mı? Yani anlamına geliyor bana. 1 mi sorusunu soruyorum. Hayır. Koşul gerçekleşmedi o zaman. Ne yapacağım? Bir alt satırdan devam edeceğim. Dolayısıyla bir alt satıra geldiğim zaman ne yapacağım? Çarpma ile ilgili komutlarla karşılaşmam lazım. Bakın 2 ile çarpma işini yapacağım için hemen yazdım buraya. 2'yi attım B'ye. Çarptım. Çarpma sonuçları A'dadır arkadaşlar. A'nın da aşılmadığını varsayıyorum. Yani 8 bit çalıştığımı varsayıyorum. Çünkü aksi takdirde port 0'a atamazdım zaten. O varsayım altında bu düşünülmüş. A'daki değeri, yani çarpma sonucunun tutulduğu kısmı aldım. Port 0'a attım. Peki buraya geldik şimdi ne yapacağız? Buradan devam mı edeceğiz arkadaşlar? Böyle aşağı doğru devam mı edersiniz? Yani öyle de olabilir ama bu sefer buradan sonra da bir şey yok. Diğerinde de aynı şey var. Dolayısıyla bunu isterseniz simetrik yapalım. Şöyle olsun. Mesela buraya bir sjump komutu koyabilirim ben. Başa döner. Bu kez bir okuma işi yapar. Yani butona bastıysanız o iş bitmiştir. Bir daha okursunuz. Yani butona bastıktan sonra porttaki değeri yeniden okursunuz. Eğer porttaki değer değişmişse bu işlemler bu kez güncel değere göre yapılır arkadaşlar. Tamam. Genel manada benim çözüm için size en basit bu iş nasıl çözülebilir derseniz yazabileceğim komutlar bunlar. Yani burayı da isterseniz şöyle biraz daha uzatalım. BT1 mi demiştik buna? Evet. BT1 butonuna, BT1 butonuna basıldığında işlenen komutlar bunlar arkadaşlar. Bu da aşağıdaki de benzeri biçimde BT2 butonuna basıldığında işlenen komutlar. Yani basılmazsa B2'ye geleceğim ben. Basılmışsa da bunlar işlenmiş olacak. Mantığım bu. Peki B'yi nasıl çözeriz?
Çok basit. Aslında hemen hemen hiçbir ana bizim oluşturduğumuz kısımla ilgili bir değişiklik söz konusu değil. Sadece iki tane alt program burada oluşturmak lazım. Bunu ben isterseniz olduğu gibi alayım, kopyalayayım. Orada değişiklik yapayım. Biraz aşağıda da yere ihtiyacım var aslında. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi alt program oluşturacağım ben. Dolayısıyla bu komutlarımın içerisinde değişiklikler meydana gelecek. Butona basıldığında yapılan işlemler bunlar. Yani ne diyordu bize? Tekrar bir hatırlayalım. A şıkkında belirtilen çözüm çarpma işlemleri için alt program ile sağlayınız. Yani çarpma işlemleri şurada yapılıyor. Dolayısıyla şu bölümleri bir komple atacağız. Bu bölümler, yani butona basıldığında ki işlemleri aşağıya alacağız. Şu durabilir. Şimdilik dursun. Yani çarpma işlemleriyle birlikte bağlantılı şeyler aşağıya alınacak. Yani şu B'ye değer verme işini de almayabilir miydim? Almaya da bilirdim ama normal şartlarda onu da almış olduk. Diğeri için de aynı şey geçerli olacak. Yer planlamasını da ona göre yapalım. Çünkü aşağıya iki tane alt program sığdırmam lazım. Bunları da atıyorum. Bu iki tane komut kalacak. Şimdi arkadaşlar ben alt programı mantıken ana program içerisinde çağıracağım. A call. A call'la L call kullanımının normal şartlarda bu tür basit kısa program parçaları için hiçbir farkı yok. Yani arka plandaki farkını biliyorsunuz. Birinde 2, birinde 3 ekliyorum ben başlangıç değerimi. Onun dışında siz eğer çok uzun programlar yazmışsanız A call sınırını aşacak şekilde o zaman L call kullanımına ihtiyaç duyarsınız. Ama bizim kullanımımız açısından özel bir şey size söylemediğimiz müddetçe A call bizim için yeterli. Çarp diye bir alt program yazayım. Şimdi normal şartlarda böyle olacağını düşünüyorum. Bunu da yukarıya doğru alayım. Şu anda eğer basılmadıysa yine aynı mantık. Basıldıysa şu alt program çağrılacak. Tamam mı arkadaşlar? Diğeri için de bu kez ona karşılık bu kez başka bir alt program bu. 3 ile çarpma. Şöyle bunu da böyle basit yazıyorum. Yine bunun da şu komutu alt programdan döndükten sonra bu kez çalışacak. Bunu da bunun altına alalım. End kısmını aşağıya alacağız arkadaşlar. Şimdi ben diğerinden isterseniz hızlıca kopyalayayım. Hem ilişkisini görmek açısından hatırlayın.
Şimdi şuradan ben kopyalayayım. Şöyle alacağım. Şu bölümü. Şu benim bir alt programım olacak arkadaşlar. Daha da küçültmem lazım. Yer sınırımız var. Bu işlemler ne zaman yapılacak? 2 ile çarpma alt programı içerisinde yapılacak. Yani çağırdığım zaman şu 2 ile çarp denilen alt program, bunun içerisine gireceğiz arkadaşlar. Daha küçük yazayım. Evet. Peki bu bitti mi? Evet, bunun içerisine girdik. Ret, geri döndük. 2 ile çarp alt programında çağırmıştım ben. Sjump başla. Tekrardan buraya geri döndük. Yani aynı mantık, tek fark alt programın içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Diğerinde 3 ile çarpacağım için onu da aynı mantığı bu kez 3 ile çarpacağım. Alt programın içerisine yazabilirim. Bunu isterseniz şunu biraz aşağıya alırız, en son sığdırırız. Bu da 3 ile çarpacağım alt program. Tek fark ne? 3 ile çarpmak. Onun dışında başka bir fark var mı? Yok. Bundan sonra da end ile programımı bitirdim. Yani alt program etiketi geldi. Alt program dönüş komutu geldi. Tek fark o. Bir de alt programı tabii çağırdığım komut. Ana programım içerisinde. Arkadaşlar B şıkkının çözümü de budur. Başka hiçbir fark yok. Ana bizim yazdığımız program parçasıyla birebir aynı. Tek fark burada bu komutları alt programın içerisine, ilgili işlem komutlarını alt programın içerisine koymak. Diğer çözümü de yapayım. Zaman kalırsa ilave başka yönlerini düşünürüz. Bunun üzerinden gideceğim için komple bunu alıyorum. Bu da C şıkkının çözümü olacak. Bunda evet istenen nedir arkadaşlar? Hatırlayalım. B şıkkındaki çözümü referans aldık. O yüzden onu zaten aldık temel noktamız olarak, başlangıç noktamız olarak. Butonlara basılıp çekilme ne demek arkadaşlar? Şimdi bunu biraz anlatalım. Sonra da burada istenen şeyi yapalım. Yani butona basma çekme işini yapacak şekilde bana bu komutları uygulayın diyor.
Bir kere basma çekme ne demek? Arkadaşlar şimdi bizim ilk çözümümüze baktığınız zaman şu anda şu gördüğümüz hali B çözümünün kendisiydi bu. Yani A çözümüyle de bu kısım açısından aynı. Butona basıldığında hemen gerekli işi yapmaya başlıyor. Fiziksel olarak böyle bir şeyin ne anlama geldiğini düşünün. Yani siz elinizde butona bastınız. Bu sizin açınızdan mekanik olarak elinizi kaldırmanız için minimum saniyenin onda biri kadar, hatta daha uzun süreler lazım. Ama arka planda bu işin binde biri kadar sürelerde çalışan komutlar var. Bunun da bile hatta altında, çok daha altında çalışan komutlar var. Dolayısıyla bütün o komutlar aslında arka planda işlendi. Yani sizin elinizin butona basılı olduğu müddetçe belki o komutlar, o döngüler binlerce, on binlerce kere çalıştı. Yani böyle bir şeyi siz düşündünüz mü? Örneğin buna bastım ben. Mesela buradaki butona bastım. Şuraya geldi. 2 ile çarpma. Ben daha elimi kaldıramadan bakın burayı bir kere tamamladı. Geri döndü. Şuna başka bir değer, o anda artık hangi değer yok varsa yükledi. Sonra buraya geldiğinde ben hala elimi kaldıramamıştım. Çünkü fiziksel olarak elimin hala orada olduğu gerçeği söz konusu arkadaşlar. Yani özetle biz bazen teorik olarak bir şeyi yazarız komutlar olarak ama gerçek dünyada bunun ne anlama geldiğini düşünmemiz lazım. Butonlar da özellikle bizim kullanıcı olarak, yani ister bunu bir standart normal mikro denetleyici ile çalışmayacak, yani mikro denetleyicinin iç yapısı anlamında komutları, işte kodlaması anlamında çalışmayacak bir kullanıcı olarak isterseniz düşünün. İsterseniz de profesyonel bir ortamda çalışma, deney setup'ı vesaire için düşünün. Yani her durumda sonuçta bunu bir insan eğer kontrol edecekse bütün bunların öngörülebilmesi lazım, öngörülmesi lazım. Çünkü siz standart bir kullanıcının da fiziksel olarak kendinden beklenen dışında bir şey yapmasını bekleyemezsiniz. Yani bir profesyonel de olsa sonuçta insan hareketi neyi gerektiriyorsa onu düşünmek zorundasınız. Özetle basma, çekme gibi şeyler ya da butona basıldıktan belli bir süre sonra, örneğin zamanlayıcıyı henüz görmedik ama mesela alternatif bir çözüm de öyle olabilirdi gibi çözümler bizim için kaçınılmaz şeylerdir arkadaşlar. Aksi takdirde biz programın beklendiği gibi çalışmaması durumuyla karşılaşırız. Şu anda mesela bizim programımız beklendiği gibi çalışmayacak aslında. Yani ben tamam böyle bir şey sizden istemişsek, ilave bir şeyden de bahsetmemişsek böyle bir şeyi doğru bir çözüm olarak kabul ederiz. Onda sorun yok. Ama gerçek dünyaya baktığımız zaman bu gerçek bir problemi çözme niteliğinde bir yapı barındırmıyor. Evet, uzatmayalım arkadaşlar. Tek ben size ilaveleri, isterseniz bu ilaveleri de renkli yapayım. Biraz daha anlaşılır olsun. Bakın tek yapacağım şey ilgili butonlara bastıktan sonra, bunları kontrol eden komutlar çalıştıktan sonra bir başka bununla Paralel şekilde düşünebileceğim ve bunun duali şekilde düşünebileceğim komut devreye girecek. Bu kez de çekmeyi kontrol edecek arkadaşlar. Tamam. Ama aynı yere gönderemem bunu. Aynı yere gönderirsem olmaz. Çünkü şu anda artık basıldı. Buraya geldi. Şu anda çekmeyi bekliyorum ben. Çekmeyi beklediğim için de tersi şekilde sorduğum zaman ben bu kez aşağıya inmemesini sağlayacağım. Yani ne zaman ki ben elimi çekeceğim o zaman aşağıya inecek. Dolayısıyla sıfır kaldığı müddetçe, şu anda sıfır arkadaşlar değeri. Sıfır kaldığı müddetçe ben bunun burada olmasını özetle sağlayacağım. Bunu mesela buraya ne diyelim? B dedik onlara. BN diyelim. BN1. Bakın şu etikete gelirse bu 0 mı diye soruyor. Evet, sıfırsa buraya git. Sıfırsa buraya git. Yani ne zaman ki kaldırırım ben elimi, o zamanki şu yeşil kısmın işlenmesi durur. Alttaki kısma geçilerek bu program çalışmaya devam etmiş olur. Bu mantık zannedersem arkadaşlar temel manada anlaşılmıştır. Uygulamasını yapmak açısından da eğer Keil'da bunu çalıştırırsanız çok rahat nasıl çalıştığını görürsünüz. Bunu ilk işiniz, yani Keil uygulamaları anlamında bunları, bu benim yazdıklarımı oraya geçmek olsun. Oradan bunları çalıştırmak olsun. Rahatlıkla anlayabileceksiniz. Keil 3 içerisinde çünkü bu komutların çalışmasını görmek çok daha basit. Ama işin temel mantığını görmek açısından herhalde bu adım adım yazma işi de yararlı olmuştur diye umuyorum. Sorunuz var mıdır arkadaşlar? Yani bunların içerisinde bakın yeni yeni komutlar yok. Yani daha doğrusu bunların içerisinde genel manada bizim şu ana kadar gördüğümüz şeyler var. Ama bir sürü farklı şey de ilave edebiliriz içerisinde. Ben şimdi ana noktayı verebilmek için çok fazla uzatmadım. Ama en son anlattığım konu alt program olduğu için onun örneğini yapmış oldum. Bunun içerisinde döngü de koyabilirsiniz. Başka ilave içerisine koşul komutları koyabilirsiniz. Yani bütün bunlarla entegre halde daha karmaşık, daha uzun programlar, daha kapsamlı programlar oluşturabilirsiniz. Tabii ki komutlar, özellikle koşul komutları işin içine girdiğinde, buton okumalar devreye girdiğinde tabii alternatifli şekilde çalışıyor algoritmanız. Yani doğru yazılmış bir algoritmayı bile takip etmek için bir miktar bakmak gerekir. O konuda yani biraz üzerine düşünmek gerekiyor tabii. Yani çok hemen basit her şey anlaşılabilir demiyorum. Ama normal şartlarda biraz baktığınızda da rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bu arada bu port 2.1 arkadaşlar. Dolayısıyla çok o kadar hemen tek düze şekilde işlenen komutlar olmadığı için bunlar basittir demiyorum. Ama bakarsanız dikkatli şekilde rahatlıkla anlaşılabilir. Onun dışında asıl problem doğru algoritmayı nasıl oluşturabilirim? Bunun sorusuna cevap verebilmek. Bunun için de tabii biraz pratik yapmak gerekiyor arkadaşlar. Mantıken bunlar özellikle butona basma, basıp çekme gibi şeyler kalıp arkadaşlar. Şu anda ilk defa gördüğünüz için belki yani bunu nereden aklımıza gelecekti vesaire gibi bazı şeyleri düşünebilirsiniz ama bunun içerisinde şablon noktalar var.
Yani komut okuduğumuz zaman, komutlarla ilgili işlem yaptığımız zaman bunları birer böyle kalıp olarak düşünün. Sorun yok. Bunları yazmak aklınıza mutlaka gelir. Önemli olan doğru şekilde arkasını getirebilmek. Arkadaşlar soru var mıdır? Umarım bu kısım yararlı olmuştur. Yani butonları biraz daha gerçek dünyayı en azından görmek, bu anlamda mikro denetleyiciyi tanımak açısından. Çünkü bundan sonra biraz bunları birleştireceğiz. Alternatif bazı yöntemlerimiz var. Hatta daha profesyonel, daha sistematik yöntemlerimiz var. Butonları okumak için. Örneğin kesmeler gibi ya da dış dünyayla başka bağlantılarımız olacak ileride. İşte önce sayıcılarda dış dünyadan işaret sayma gibi şeyler. Arkasından yine dış dünyayı başka şekillerde kullanacağız. O yüzden bu gözle de bakabilirsiniz. Şu anda sayısal olarak dış dünyadan veri okuduk ve bunu bir şekilde kullandık içeride. Arkadaşlar o zaman bugünü tamamladık. Ben hepinize başarılar diliyorum. Şu anda başka derslerin belki vize sınavlarını oluyorsunuzdur. Bizimkini de olacaksınız. Umarım vize sınavına kadar verimli bir şekilde geçer ve tabii ondan sonra da umarım verimli bir şekilde dönemi tamamlarız. Dersin size katkısı olur. Sınavlarda da başarırsınız diye umuyorum. Görüşmek üzere. Haftaya kadar iyi günler.